Arkadaşlar merhaba. Sizlere Konya'dan bir perdelilerle ilgili bir video çekeyim istedim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kuşların şu dişi arkadaşlar. Şu kuşumuz dişi. Arkadaki arka tepe olan erkek. Yanındakiler de yavruları. Şimdi biraz kuşlardan bahsetmek gerekirse arkadaşlar dişi olan 9 saat uçuyor. Yani 9-10 saat uçabilir. İyice nefesini açtıktan sonra uçabilir. Daha sonrasında tabi bu 9 saat süre içerisinde bir yere konmuyor mu derseniz evet konmuyor. Yani bu kuşların zaten en büyük özelliği çok uçmalar arkadaşlar. Yani Irak yöresel oyun kuşları bunlar. Çok uçarlar. Taklasız inmiyorlar. Taklasız kalkmıyorlar. Sefer aralıkları 15-20 dakikada bir işte bir ne diyeyim size 15-20 dakikada bir gelir. Yüksekten alıyorlar. Yani 4-5 metreden alıyorlar. İşte 3 takla, 2 takla, bazen 1 takla, bazen 5 takla, bazen 6 takla. Yani tutturabildiğine. Bu kuşlar genel olarak böyle. Genel olarak böyle. Şimdi genel olarak böyle bu kuşlar. Daha sonrasında arkadaşlar arka tepe olanlar da yine aynı şekilde 7-9 saat arası uçan seferli, bazılarına taban var. Seferli. Yine aynı şekilde bu kuşlarda 3 metreden aldığı oluyor, 4 metreden aldığı oluyor, 5 metreden aldığı oluyor. Toplamda hepsinin genel benim uçurduğum kadarıyla işte 15 metre, 10 metre, 20 metre, yani bu kadar. Yani bir Mardin gibi, bir normal bizim oyun kuşlarımız gibi uzun kaçmazlar arkadaşlar. Ama genel olarak tatmin ediyor. Yani kırıldıkları zaman güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani kendi kuşlarınıza kırarsanız bunlardan daha güzel yavrular elde edilebiliyor. Güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi buradaki anlatmak istediğim, şimdi arkadaşlar bak bunlar yavruları. Şimdi bunlar yavruları. Yavruları görüyorsunuz. Burada ayaklar açık.
Annenin ayakları full yapışık arkadaşlar. Ama yavruları ayakları açık. Bu babadan kaynaklanıyor arkadaşlar. Çünkü babanın ayağında birazcık bir açıklık var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şurada bir açıklık var. Bundan kaynaklanıyor ama lakin bunların altından full perdeli düşer mi? Düşer, evet. Kanın tutması gerekir tabi. Yani babanın ayağında çok az bir açık olduğundan burada şimdi bu yavruların ayaklarında da açıklık var. Ama tam perde düşecektir. Bakın annenin ayakları full kapalı mesela. Arkadaşlar benim tavsiyem perdelilerden besleyin. Yani perdelileri kendi kuşlarınıza vurursanız güzel sonuçlar elde edersiniz. Perdeliler güzeldir arkadaşlar. Bakın tertemiz paça. Tırnak üstü paça yok. Paça şekilleri çok güzel. Eski işte oyun kuşlarının paçaları gibi. Bizim eski oyun kuşlarımızın paçaları da aslında böyleydi. Şimdi bu kuşlar kırıldığı için paçalar bu kadar bol paça oldular. Pis paçalar oldu kuşlarımızın ama genel orijinal bir paça aslında böyledir arkadaşlar. Bakın orijinal bir paça. Temiz, tırnak üstü paça yok. Bakın yavrular da aynı şekilde. Mesela yavrular da bakabilirsiniz. Tertemiz. Kuşlar esasında çok güzel kuşlar. Uçursanız zevk verir, keyif verir. Benim tavsiyem sizlere bu kuşlardan denemeniz. Bu kuşlardan alın. Bu kuşlardan kümeslerinizde bulundurun. Güzel beğendiğiniz hayvanlara bu kuşları eşleyin. Yavrularını alın. Bunları deneyin. Bunları tanıtmak için buraya çıkardım. Ben perdeli besliyorum zaten. Üst düzey perdeliler de besliyorum. Bakın burada yumurtada yatıyorlar. Şurada altta da var. Şimdi bunların ikinci yavrularını zaten eminim büyük ihtimal full perdeli verecektir. Yani iyi perdesi, perde kalitesi güzel olanları ayırıyorum. Ama böyle perdeleri biraz bozuk çıkanları uçuruyorum arkadaşlar. Bazıları ördek. Ördek de ayrı bir perdeli grubudur. İşte bu full perdeli bunlar da. Bunları da besleyin arkadaşlar. Bu kuşlar güzel kuşlar. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum Konya'dan herkese. Biz buradayız. Konya'dayım. Bu kuşlardan bende var. İsteyenlere yardımcı olurum. Bakın tepesi falan çok güzel bir arka tepeli. Eşini düz yaptık bunun. Bunlar aslında bir çalışma olarak yaptım ben. Bu yavruları da İstanbul'a göndereceğiz. Uçuracağız, bakacağız arkadaşlar. Hoşça kalın.